Verilen noktaları kullanarak AB doğru parçasına eşit uzunlukta doğru parçaları çiziniz ve sembolik olarak gösteriniz. Verilen noktaları kullanıp zaten çizilmiş olan AB doğru parçasına eşit uzunlukta doğru parçaları çizeceğiz. Daha sonra bunları sembolle ifade edeceğiz. AB doğru parçasını köşegen kabul eden dikdörtgeni çizelim. Dikkat ederseniz kısa kenarı 2 birim, uzun kenarı 4 birim olan bir dikdörtgenin köşegeni. Aynı şeyi bakın K ve L noktaları arasında da çizebiliyoruz. Yani şuradan ben KL doğru parçasını çizersem bu da 2 birime 4 birimlik dikdörtgenin köşegeni. Dolayısıyla KL doğru parçası AB doğru parçasına eşit uzunluktadır. Sembolik olarak da yazalım. Evet, başka arıyoruz. Şu P ile R'ye bir kare oluşuyor. Buradan çıkmaz. BP'den de çıkmaz. Bakın P ile Lüleburgaz'ın L'sine bir dikdörtgenin köşegeni olarak ifade ettiğimde yine 2 birime 4 birimlik bir dikdörtgenin köşegeni olduğu için LP doğru parçası da eşit uzunluktadır. P ile N olabilir mi diye bakıyorum. Gördüğünüz gibi bu 1'e 4'lük bir dörtgenin, dikdörtgenin köşegeni olacak. Olmaz. Ancak L ile R'ye baktığımda ve L ile R noktasını birleştirdiğimde yine 2 birime 4 birimlik bir dikdörtgenin köşegeni olan doğru parçasını elde ederim. Demek ki LR de eşit uzunluktadır. M ile N noktasına baktığımızda da eşit uzunlukta bir doğru parçası elde edemeyeceğimizi görüyoruz. O halde AB doğru parçasına eşit uzunluktaki doğru parçaları şu L çizgilerin altında kalmış. Aşağıya bir daha yazalım. KL, LP ve LR'dir. Uzunluklarının da eşit olduğunu gösterelim. Bunu düz çizgiyle gösteriyorduk. Bu şekilde doğru parçaların uzunluklarının da eşit olduğunu gösterdik. Hatta AB'yi de yazalım. AB'nin de uzunluğu eşit. Bir doğru parçası bir doğru belirtir. Doğru parçasının uç noktalarından aynı doğrultuda uzatırsak, sonsuza gittiğini varsayan okları da eklersek içinde bulunduğu doğruyu, yani doğru parçasının belirtmiş olduğu doğruyu ifade edebiliriz. Doğru parçası ile gösterilirken artık onun ifade ettiği doğru ile gösterilir.
Bu sefer bir doğru çizelim. Bu doğru üzerindeki iki noktayla doğru parçası elde edebiliriz. Yani şu KL arasındaki noktalarla beraber K ve L noktaları bir doğru parçası belirtirken ve burada KL'nin belirttiği bir doğru da bulunmaktadır. KL doğru parçasını şeklinde, K ve L noktalarının belirttiği doğruyu da şeklinde ifade ederiz. KA doğru parçası ile MN doğru parçasının paralelliğini inceleyelim. A noktasından, yani KA doğru parçasının üzerindeki bir nokta, aynı zamanda uç noktası. Bakın bir birim aşağı iniyorum ve iki birim sola gittiğimde yine doğru parçası üzerindeki bir noktaya geliyorum. Aynı şeyi MN doğru parçası üzerindeki herhangi bir noktada yapabilirim. N noktasında yapalım. Bir birim aşağı indim. Yine iki birim sola gittiğimde yine bakın doğru parçası üzerindeki bir noktayı elde ettim. Dolayısıyla bunların aynı olması, aynı yollarla yine doğru parçası üzerindeki başka bir noktaya varmam KA doğru parçası ile MN doğru parçasının paralel olduğunu gösterir. KL doğru parçası ile MN doğru parçasının paralelliğini inceleyelim. Bu sefer MN'den başlayalım, alttakinden başlayalım. Şimdi köşe üzerindeki noktalar lazım bana. Bakın köşe üzerinde şu aralarda nokta yok. Mesela olsaydı yine bir birim aşağı ve sağa doğru giderek ulaşabilirdim ama mesela bir birim aşağı gitsem, şu kadar sağa gitsem, şu mesafenin ben 1, 2, 3 ama şuranın ne olduğunu bilemiyorum. Köşe üzerinde sadece M ve N var. Dolayısıyla M'den N'ye gitmem lazım. M'den N'ye gidelim. Bakın 2 birim aşağı indim. 2, 4, 6, 7 birim sağa gittim. K'dan başlayalım. 1 birim aşağı gittim. 4 birim sağa gittim. Bunları bir kesir gibi düşünebiliriz. Mesela üsttekini 1 bölü 4, alttakini 2 bölü 7. Mesela bu 2 bölü 8 olsaydı, 2 bölü 7 değil de 2 bölü 8 olsaydı bunları sadeleştirirdik. Oransal olarak aslında aynı şey olurdu ve paralel olurdu. Ancak burada 1 bölü 4 ile 2 bölü 7 arasında bir eşitlik yok. Dolayısıyla paralel değildir. Aşağıdaki doğru parçalarını birbirine dik midir diye soruluyor. Doğru parçaları birbirine değmiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bunların belirttiği doğrulardan bahsetmiştik. O doğruların durumuna göre dikliğini düşünebiliriz. AB doğru parçasını B tarafından aynı doğrultuda uzatıyorum. A tarafından da uzatıyorum. Böylelikle AB doğrusunu elde ettim. Benzer şekilde KL doğru parçasının belirttiği doğruyu da elde edelim. Şöyle uzattım. Evet, gördüğünüz gibi dik kesiştiği için AB doğru parçası KL doğru parçasına diktir. K noktasından çizgiler üzerinde ilerleyerek yola çıkan karınca 5 birim aşağı vesaire böyle gidiyor. Sonunda hangi noktaya ulaştığı soruluyor. Biz bunları adım adım ilerletelim. K'dan 5 birim aşağı iniyorum. 3, 4, 5. Evet, bunu hallettik. Şimdi 4 birim sağa gideceğim. 1, 2, 3, 4. Bu da tamam. 3 birim yukarı gidiyorum. 1, 2, 3. Sırada 5 birim sağ var. 2, 3, 4, 5. Bu da tamam. Ve 2 birim aşağı iniyoruz. Gördüğünüz gibi geldiğimiz nokta B noktası. Şekildeki merdiven üzerinde paralel ve dik doğru parçalarına örnek modeller veriniz. Merdivene baktığımızda bakın şu ana parçaların bunun ve bunun birbirine paralel olduğunu görüyoruz. Hatta şunlar da bakın basamaklar da birbirine paralel. Bunlardan birer tane örnek verelim. Noktalar belirleyelim. Noktalara isim de verdik. Mesela AC doğru parçasıyla BD doğru parçası, hatta AE doğru parçası, bunlar birbirine paralel. Benzer şekilde merdiven basamakları olan AB doğru parçası ile CD doğru parçası da paralel. Dik olanlara da bir örnek verelim. Bakın BD doğru parçasıyla CD doğru parçası birbirine dik. Dar açı ölçüsü 0 derece ile 90 derece arasında olan açıya denir. İki tane açı görüyoruz. İkisi de dik açıdan, yani 90 derecelik açıdan küçük. İkisi de dar açıdır. Soldaki açıyı ifade edelim. Köşe ortaya alınır. CAB açısı denir veya BAC açısı da diyebiliriz. Sağdaki şekilde de bir dar açı görüyoruz. KLM açısı veya MLK açısı olarak sembolik gösterimi sağlayabiliriz. L ortada olmak zorundadır. Geniş açı ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasında olan açıya denir. Soldaki şekilde KAB açısı bir dik açı. CAB açısına dikkat edersek daha büyük bir açı. Yani ölçüsünü şöyle ifade edebiliriz. 90 dereceden daha büyük bir açı. Dolayısıyla CAB açısı geniş açıdır. KAB açısı dik açı, CAB açısı geniş açı. Bir geniş açı şekli daha var. Bunun isimlendirmesini biz yapalım. Noktalarımız PRS olsun. O halde geniş açı Şekildeki verilen harfleri kullanarak açı çeşitlerini sembolik olarak gösterelim. Öncelikle şurada bir dik açımız var. ABC açımız bir dik açı. Sonra şu açı dikkatimizi çekiyor. BCD açısı. Bu da bir geniş açı. CDE açısına bakıyoruz. Yani şuradaki açıya bakıyoruz. Bu da bir dar açı.